Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir sistem olan Phoenix Cap Limited'la karşınızdayım. Bu sistem şu anda aktif olarak bildiğiniz ünlü olan tüm heap sistemlerinde reklamları geçiliyor. Çok güzel bir şekilde sistem çıkış yapmış olan bir proje ve çok da güzel şu an yatırımlar alıyor ve açıkçası sistemin arayüzü vesaire de çok güzel yapılmış. Burada üstte klasik işte ünlü popüler coinlerin ve diğer ki borsalardaki düşüşleri veya artışlarıyla alakalı bilgiler yer alıyor. Onun dışında yine burada uygulamayla alakalı bize verilen bilgiler mevcut. Burada işte minimum yatırım tutarının yüz dolar olduğundan bahsediyor. yüz dolara günlük iki buçuk veriyor size. yüzde iki buçuk veriyor. Yani sistem gerçekten çok uzun bir vade bizlere kazanç sağlatabilir gibi duruyor şu an. Buradaki kazançlarından vesaire o şekilde görüyoruz. Çünkü biliyorsunuz düşük kazanç olunca tabii çok daha uzun vade olabiliyor diğer sistemlere göre. Hele ki referans kazançları da düşükse çok daha uzun süreler gidip bizi götürebiliyor, iyi kazançlar bırakabiliyor ki sistem yeni açıldı. Ben de hemen güzel bir şekilde yatırımı yapmak istedim sisteme. Burada Telegram yardım hattı var. Mail hattı üzerinden de yine sistemle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca yine buradan da uygulamanın support hattına yazabilirsiniz. Onun dışında buradan yine translate kısmından gelip e, kendi dilimizi buradan Türkçeyi yapabiliyoruz. Turkish seçeneği var. Company kısmına geldiğiniz zaman yine burada şirket hakkında verilen bilgiler mevcut. Neden Phoenix'i seçmelisiniz gibi gibi burada bir sürü yazılar mevcut. Kendiniz buraları yine Türkçe'ye çevirip okuyabilirsiniz. Our Team kısmına geldiğiniz zaman da yine Phoenix Capital Limited şirketinin sahipleriyle alakalı burada resimler, bilgiler mevcut. Ne kadar doğru tabi orasını bilemiyoruz. F A Q kısmına geldiğimiz zaman yine burada en çok sorulan soruları cevapladıkları kısımlar mevcut. Contact kısmına geldiğimiz zaman yine burada uygulama ile iletişime geçebileceğimiz bize iletişim bilgileri bırakmışlar. Become Investor kısmına geldiğimiz zaman da buradan sisteme üye olabiliyoruz. Adınız, soyadınız, e-mail, şifre, tekrar şifre, doğrulama kodu buraya yazıyorsunuz ve şuradaki seçeneği seçip Become Investor dediğiniz zaman uygulamaya kayıt olmuş oluyorsunuz. Fakat mail adresinizin doğru olması gerekiyor. Çünkü mail adresinize doğrulama geliyor. Maildeki linke tıklıyorsunuz ve hesabınız doğrulanmış oluyor ve hesabınıza erişim sağlayabiliyorsunuz. Sign in diyeceğim. Hemen kendi hesabıma girişim yapacağım. Ben iki yüz dolarlık bir yatırım gerçekleştirdim uygulamaya videodan önce. Login kısmına basıyorum. Ben de şu an iki yüz dolar var. Bununla nasıl yatırım yaparız onu göstereceğim. Şimdi başta sistemin dashboard kısmı, yani ana ekranı bu şekilde dostlar. İşte burada market istatistikleriyle alakalı bizlere bilgiler veriyor burada. İşte burada anlık yatırımlarımızı yine görebildiğimiz kısımlar mevcut. Şu an herhangi bir yatırımım mevcut değil. Sadece burada bakiyem gözüküyor görmüş olduğunuz üzere.
Şimdi dostlar, sistem öncelikle nasıl yatırım yaptığımızdan bahsedeyim. Deposit kısmına giriyorsunuz ve burada yatırım yapacağınız coin'i seçmeniz gerekiyor. üç tane coin var yatırım yapabileceğiniz: Bitcoin, Tether, T R yirmi ağından ve Ethereum üzerinden yatırımlarınızı yapabiliyorsunuz. Diyelim Tether'dan yapacaksınız ki genel olarak zaten sistemlere yatırım yaptığımız coin Tether. O yüzden Tether üzerinden göstereceğim. beş yüz Tether yatıracaksınız. Yani beş yüz dolar yatıracaksınız. Fund account diyorsunuz ve bu kısma bastıktan sonra sizleri bu ekrana atıyor. Bu ekranda görmüş olduğunuz üzere size bir cüzdan adresi veriyor. Bu cüzdan adresini kopyalayıp bu adrese beş yüz dolar T R yirmi ağından yatırdığınız zaman otomatik olarak hesabınıza yatırım geçmiş oluyor. Aynı şu şekilde olduğu gibi iki yüz U S D gözükecek hesabınızda. Peki bunu nasıl aktif olarak yatırıma geçirirsiniz, onu da göstereyim. Burada investment kısmı var. Buna basıyorsunuz. Invest'e geliyorsunuz. Invest kısmına geldiğiniz zaman burada upstream, midstream ve downstream olarak üç adet paket mevcut. Burada minimum yatırım tutar miktarları yazıyor. yirmi bin dolar minimum, beş bin dolar ve yüz dolar minimum. Burada hepsinde paket geri dönüşü olduğundan bahsediyor. Yani burada mesela yüz dolar yatırım yaptınız. Burada işte paketin süresi kadar, yani yedi günlük süre kadar buradan kazançları aldınız. yedinci günün sonunda size paketinizi iade ediyor. Haberiniz olsun. Referans kazançları yine aktif olduğundan bahsediyor. yedi yirmi dört support, yedi günlük paket, beş bin dolarlık paket, on dört günlük, yirmi bin dolarlık paket ise otuz günlük paket olduğu gözüküyor. Şimdi ben direkt iki yüz doları yazacağım. Burada iki yüzü yazdım. Invest now diyorum. Tamam'a basıyorum ve bunu yaptıktan sonra direkt otomatik olarak hesabımıza yatırım geçmiş oluyor dostlar. Tabi yine biraz bizi bekletiyor. Bu kısımda biraz yavaş olabiliyor çünkü paketi işleme süresi var sistem içerisine. E, dediğim gibi üç tane paket var. Üçünün de toplamda günlük size kazandırdığı meblağlar değişik. Farklı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bakın görmüş olduğunuz üzere Upstream paketine iki yüz dolarlık yatırımımızın şu anda geçtiğini gösterdi ve direkt bana da paketin yatırıldığına dair mail bildirimi de geldi. Burada işte günlük yedi olduğunu bahsediyor. Günlük yüzde iki buçuk, yani toplamda günlük kazancımız beş dolar olacağından bahsediyor. Dashboard ekranına geldiğimiz zaman artık burada zaten işte toplam bakiyemizi vesaire yine görebiliyoruz. Çekimlerimizi buradan yapabiliyoruz dostlar. Burada click here kısmına basarak cüzdan adreslerimizi buraya girmemiz gerekiyor. U S D T Wallet T R yirmi only yazıyor zaten. T R yirmi ağından cüzdan adresinizi yazabilirsiniz demek oluyor bu sadece. Hemen cüzdan adresimi yapıştırayım buraya dilerseniz. Cüzdan adresimi buraya yapıştırdım dostlar şu anda kopyalayıp. Dilersek tabii farklı coinler üzerinden de ödeme alacaksak buraya onları da girmemiz gerekiyor ödeme alabilmemiz için. Ama ben şu anda U S D T üzerinden yatırım yaptığım için ve ödemelerimi de U S D T üzerinden alacağım için sadece U S D T adresimi yazmayı tercih ettim. Siz buradaki diğerki coinleri kullanıyorsanız onların cüzdan adresini yazabilirsiniz. Update Wallet kısmına basıyoruz dostlar ve bu kısma bastıktan sonra cüzdan adresimizi otomatik bir şekilde sisteme kaydetmiş oluyor. Yine burası da birazcık yavaş işliyor.
Zaten bu yavaşlığı dışında herhangi bir sıkıntısı yok sistemin, gerçekten güzel çalışan, bizlere bir vaat sunan bir sistem olarak karşımıza çıkıyor. Zaten tasarımı vesaire de yine uğraşılmış güzel bir proje olarak karşımıza geliyor dostlar. Evet, şu anda bizi hesaptan attı. Tekrardan giriş yapmamızı istiyor ve cüzdan değiştirme şeyi de bildirimi de geldi mailime. Tekrardan şu şekilde girişimi yapacağım şimdi hesabıma. Evet, hesaba girişimizi yaptık. Burada Manage Wallet kısmına bastığımız zaman bakın görmüş olduğunuz üzere cüzdan adresimizi buraya kaydetmiş. Cüzdan adresi kaydedildikten sonra hesabınıza tekrar girmeniz gerekiyor. Şifrenizi vesaire de yine buradan değiştirebiliyorsunuz. Kişisel bilgilerinizi yine burada değiştirebildiğiniz kısım var dostlar. Transaction pin kısmına geldiğiniz zaman da buraya uygulamayla pinle giriş yapmak isterseniz pin oluşturabilirsiniz. Burada işte Create Transaction Pin diyor. E, buraya yeni pininiz ve tekrardan pin'i yazıp Create Pin diyerek pin oluşturabiliyorsunuz. Hem çekimlerinizde hem de hesaba giriş yaparken kullanabileceğiniz bir pin sistemi burada karşınıza geliyor. Referans kısmına geldiğiniz zaman da burada kendi referans sisteminizde ne kadar kazanç elde etmişsiniz, toplamda ne kadar referansınız var, hangilerinden ne kadar almışsınız onları görebiliyorsunuz ve ayrıca referans linkinizi de buradan kopyalayabiliyorsunuz. Bakın burada direkt referans linkimiz karşımıza çıkıyor. Withdrawals kısmından history kısmına geldiğiniz zaman geçmiş çekimlerinizi burada rahatlıkla görebiliyorsunuz. İşte yatırım geçmişiniz yine burada gözüküyor. Aktif olan paketlerimizi görebiliyoruz. E, burada da yine yatırım geçmişi vesaire gözüküyor. Benim şu an yatırım geçmişim gözükmüyor. Çünkü ben e, buradaki tarihi değiştirmiştim daha önce. Şimdi tekrardan ona bakmak istemiyorum. Dashboard ekranına geldiğim zaman da burada işte hangi coin'de ne kadar bakiyeniz var onları yine burada görebiliyorsunuz. Uygulama kısacası bu şekilde. Sizler de yatırım sağlamak isterseniz veya incelemek isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan sisteme ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar proje hakkında. Yakın bir zamanda zaten ödeme kanıtlı videoda gelecek. Sistemin gidişatına göre yine Igiptron'da yaptığımız gibi kademeli bir şekilde yatırımımızı artırabiliriz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Tabii videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür uygulamalarda veya projelerde para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi dostlar, bu tür sistemlerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.